Transferleri. Şimdi mesela görüntüleri getirelim. Niye Cengiz Ünder'i istiyor? Çünkü artık Castagne'yi aldı.
Görüntüleri Leicester'dan başlayalım.
Timothy Castagne'yi aldı. Atalanta ekolünde iyice gelişmiş.
Ve müthiş başladı.
Sağ bek oynatıyorsun.
Müthiş başladı.
Aynı zamanda sağ iç ve sağ açıkta oynuyor pozisyona göre.
Tabii.
Yani ileride çoğalıyorsun ve Cengiz kanat forvet pozisyonunda iç forveti de oynayabilen, sağdan soluyla içeri doğru çok rahat topu çekip çok rahat şutla da goller atabilen, içeride asist yapabilen bir oyuncu. Çağlar ne kadar gelişti değil mi Leicester'da?
Tabii canım.
Valla savunmacılar için İtalya Serie A, işte Merih, diğer arkadaşlarımız, kardeşlerimiz Serie A'da oynayan Mert. Hepsi için Serie A evet. Çünkü dünyanın savunmacıya en fazla değer verilen ligidir Serie A. En azından Avrupa'nın.
Tabii. Doğru.
Yani orada hakikaten savunma üstadları, sanatçılarıyla çalışarak, oynayarak çok gelişiyorsun. Ancak forvet oyuncularımız hani Serie A'da gol atmak daha zordur. Evet, Cengiz en başta mesela onu çok iyi başardı.
Doğru.
Hakan tam tersi oldu, Hakan Çalhanoğlu. Ama bir süre sonra Serie A'nın da bug'ını buldu Hakan. Zlatan İbrahimovic işte. Anladın mı?
<laughs> O zaten.
Serie A'nın bug'ı o adam ya.
O her yerin bug'ı ya.
<laughs> Tabii her şey.
Barcelona hariç.
Özellikle Serie A'nın.
Guardiola hariç her yerin bug'ı o zaten.
Bir adam hem Inter'de hem Milan'da hem Juventus'ta oynayacak.
Tabii tabii.
Ama kimse ondan hani yok ya o kadar da iyi değildi bizden gitti zaten dedirtmeyecek kendine. Keşke kalsaydı dedirtecek. O da ben profesyonelim kardeşim beni böyle kabul edin.
Aynen öyle.
Kendini öyle kabul ettir deme. Bir, onu söyleyeyim şimdi. Orada o bug'ı buldu Hakan. Enteresan şekilde Cengiz geçirdiği sakatlıklardan sonra bir de Zaniolo'nun çıkışı. O yüzden burası en güzel ona yer, onu söyleyeyim.
Ben orada
Tabii ki orada böyle Çağlar'ın olması, Altın Ordu'dan Çağlar'la beraber yetişmiş olmaları, aynı kuşaktan sık sık oda arkadaşı olmaları.
Fonseca hocama da tabii.
Zaten orada herkes birbiriyle oda arkadaşı, onu söyleyeyim. Altınordu'nun olayı o. Yani insani ilişkilerinde gelişimini, çocukların profesyonel futbolcuya evrilmesinde sadece futbol eğitimi değil böyle hayat eğitimi gibi ya orada.
Aynen öyle. Tabii.
İngilizce dersi, psikoloji, destek. Çok başarılı orada ya. Ben o turnuvadan bir tanesine gittim Salih'le beraber. Şimdi bu Alanyaspor'da bak Salih bitti demeden bitmez o işi, ben sana söyleyeyim. Geç de olsa açıldı. Haftalardır iyi oynuyor.
O zaten yetenek yani.
Haftalardır iyi oynuyor. O da gitti İtalya'ya. Roma'da o esnada oynamasına imkan yoktu orta saha. Roma tarihinin belki en zengin orta sahalarıydı onlar ya. Pjanic'i, Nainggolan'ın falan öyle değil mi hocam ya?
Çok acayip.
Neler vardı orada? En iyi best of Roma'ydı. Daha iyi Roma orta sahası ben gördüm. Anlatmayacağım, çok eski. Falcao var ama Brezilyalı bu başka. Neyse o dönemler <laughs> falan ya şampiyon kulüpler finali oynadıkları zaman falan vardı daha iyi orta saha, onu söyleyeceğim yani. Ama bak Cengiz burada tam Brendan Rodgers'ın istediği gibi bir oyuncu. Brendan Rodgers çok iyi izler. Hatırlayalım mı? Şu Liverpool'a aldığı bazı oyuncuları çok gençken.
Hatırlayalım.
Suso Milan'da falan bayağı gelişti.
O iyi topçu.
Liverpool'da tabii başka bir düzenle oynadılar. Çok gençti ama bak uzaktan şut o zaman çok iyiydi.
Suso iyi topçu.
Luis Alberto Lazio'da, Lazio'nun çıkışında Luis Alberto'nun hiçbir katkısı yok. Çok büyük katkısı var.
Gerrard sallar ama kitabında Luis Alberto'ya.
Ya bilmiyorum ne yapayım.
Yumuşak diye.
Ben her şeyi Gerrard'a göre mi yapacağım yani? Şimdi Luis Alberto iyi transfer, iyi transfer. Yani teknik direktör Brendan Rodgers'ın bu ne istediğini bilen bir hoca olması oyuncu profili olarak. Cengiz'in rakibi sakatlıklar o kadar.
Aynen öyle.
Burada geçirmezse, nüksetmezse inşallah milli takımımız için de çok önemli oyuncu.
Kendisi. Çok.